Let's go. Corre, lady, corre. Corre. Corre, mamá. Vamos a la casa. Adentro. Adentro.
Videoyu sonuna kadar izlemenizi öneriyorum çünkü en korkunç anları en sona sakladım. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu olay, Meksikalı bir adamın evinde paranormal olaylar yaşamasıyla başlıyor. İlk başta, çatısından gelen garip sesleri duyuyor ve bunun bir hırsız olabileceğini düşünüyor. Ancak daha sonra evin farklı yerlerinden, özellikle garaj kısmından da tuhaf sesler gelmeye başlıyor. Durum giderek ürkütücü bir hal alınca, yaşadığı korkunç anları videoya kaydetmeye karar veriyor. Şimdi hep birlikte izleyelim. Yaşadığı korkunç anları kaydetmeye başladıktan sonra olaylar iyice ürkütücü bir hal alıyor. Bunun üzerine eve güvenlik kameraları yerleştirmeye karar veriyor ve en büyük korkusuyla yüzleşiyor, karşısındaki şeyin bir hırsız olmadığını görüyor.
Köpek şeklinde bir varlık, hareketsiz bir şekilde evin içine odaklanmış, sanki onu izliyordu. Hiç hareket etmeyen bu tuhaf varlık, ortamı daha da ürkütücü hale getiriyordu. Adam, gördüklerini anbean kameraya kaydederken, aklına gelen bir şey onu daha da korkuttu, çünkü kendi köpeği garajdaydı. Peki, camın önünde duran bu şey neydi? Adamın korkusu giderek artıyordu.
Dos de la mañana y hay ruidos horribles afuera de mi propiedad de nuevo. Y una de mis perras está afuera llorando que quiere entrar. Déjame que te muestre algo. Esa es mi perra, una de mis perras. Ha estado llorando afuera, que quiere entrar, pero algo está extraño. Y te voy a decir por qué. Déjame que te muestre esto. Esto es una locura. Lady, mi perro ha estado adentro. Mi perro ha estado adentro del garage por las últimas tres horas. Eso, eso que está afuera no es mi perro. Lo que está afuera es algo que tomó la forma de mi perra y que quiere que lo deje entrar. Algo que obviamente no puede entrar en mi casa sin que yo les abra la puerta. Esa no es mi perra. Vete de aquí. Vete de aquí, tú no perteneces a este mundo.
Adam, camın önünde gördüğü garip varlığı kaydettikten sonra videoyu sosyal medyada paylaşıyor. Kısa sürede dikkat çeken görüntüye birçok yorum geliyor. İnsanlar, bu köpekten iki tane var, diyerek gördüklerinin tuhaflığını vurguluyor. Bu yorumlar üzerine adam, ertesi sabah bir video daha çekmeye karar veriyor. Bu kez tüm köpeklerini tek tek göstererek evde sadece kendi köpeklerinin olduğunu kanıtlamaya çalışıyor.
Me quedé toda la noche despierto, con miedo, con lo que pasó anoche estuvo bien feo. Y mucha gente me dice, deja entrar ese perrito, eh, a lo mejor no tiene dueño. Eso no era un perro. Eso que ustedes vieron ahí afuera era algo que trataba de aparentar ser un perro. Yo llegué anoche tarde, <clears throat> ya todos los perros estaban adentro. Lady estaba en el garage por la situación que tiene, que te voy a explicar ahora en un momento cuando te la muestre. Y veo que se escucha algo que llora afuera. Aparte, eh, se nota que en el ambiente hay algo pesado, se siente ese zumbido, ese, ese, ese ruido que, que es muy característico afuera cuando algo extraño está pasando. Y cuando abro la persiana veo a supuestamente Lady, mi perra, Y no era mi perro. Yo tengo cinco perros, pero como Lady tiene una situación de que está en celos, se ha quedado esta semana en el garage porque está... Estas son tres de las perras grandes. La que ven ahí se llama Lady, que es la que algo trató de hacerse parecer a ella anoche. Lady está en heat. Estas son las dos otras chiquitas.
Adamın evine her hafta temizlikçiler gelerek evi temizliyordu. Ancak temizlikçilerin söyledikleri, adamı daha da tedirgin etmeye başladı. Onlara göre, evin etrafında garip gölgeler dolaşıyordu. Bu sözler, adamın yaşadığı korkuyu iyice artırdı. Bunun üzerine adam, gece dışarı çıkıp bu olayı kendi gözleriyle görmek istedi. Kamerasını açarak yaşananları anlatırken, tam o anda korkunç bir görüntü kaydetti.
Amigos, dos de la mañana, la hora que siempre tengo problemas, no sé si escuchan. Coyotes por todas partes. Estoy acá afuera con Lady. Lady está bien. Vinieron los navajos, un grupo de la tribu navajos a limpiar la casa y no, no fue positivo lo que dijeron. Dijeron que hay algo, algo muy feo en la propiedad, afuera de mi casa, y déjame que te muestre. Apuntan a ese lugar y al corral. Dicen que mi casa está protegida, que Lady está bien, pero que hay algo en esa zona. Y sinceramente no sé qué decirte. Se siente esto un poco mejor desde que vinieron. Vino también un priest a limpiar. Pero el puto sonido de nuevo vino. Qué mierda. Lady. Hasta Lady tiene miedo. Y esa vibración o ese sonido siempre viene de un mismo lugar, que es por acá atrás, que es lo que yo les he mostrado anteriormente, pero no veo muy bien, es de noche y... ¿Hay algo? ¿Hay algo ahí o qué? No, no, no veo. Let's go, let's go, let's go. Corre, Lady, corre, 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 mamá. Vamos a la casa. Adentro, adentro.
Temizlikçilerin anlattıkları, sonunda kameraya yansıyan görüntüyle doğrulandı. Evin etrafında dolaşan gölgeler gerçekten de vardı. Peki, bu görüntü gerçekte ne olabilir? Sizce paranormal bir varlık mı, yoksa açıklanabilir bir durum mu? Yorumlarda mutlaka fikirlerinizi belirtin. Fransa'da çocuğuyla birlikte yaşayan bir kadın, evinde paranormal olaylar yaşamaya başlıyor. Başlangıçta hiçbir şeyin farkında değildi. Ancak her şey, çocuğunun ona gördüğü şeyi anlatmasıyla değişti. Çocuk, annesine odasında gece bir kadının belirdiğini söyledi. Üstelik bu kadının uzun dişleri ve tırnakları vardı. Kadın, duyduklarından sonra büyük bir korkuya kapıldı. Tam da bu olaydan sonra evde tuhaf şeyler olmaya başladı ve korkunç olaylar peş peşe yaşandı.
Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim çünkü en korkunç anları sona sakladım.
Me fait, et attends, mais me fait pas avec ses grandes dents.
Elle a des grandes dents.
Oui.
Oh non.
Il a les cheveux, il a des souris.
Elle sourit. Ça te fait peur?
Oui. Il reste toujours sur le plafond et me regarde.
Elle te regarde et ça te fait peur?
Oui.
D'accord, mon cœur, elle va partir. Elle va partir, la dame.
Quand il rit, quand il n'est pas moi, il, il rit quelque plus.
Çocuğunun bahsettiği o korkunç varlığın gerçekten evde olup olmadığını düşünmeye başladı. Ve çok geçmeden, yaşadığı olayların düşündüğünden çok daha korkutucu olduğunu fark etti.
Oui, je te crois, ma fille.
Maman, maman, il me regarde.
Çocuğunun bahsettiği o korkunç varlığın gerçekten evde olup olmadığını düşünmeye başladı. Ve çok geçmeden, yaşadığı olayların düşündüğünden çok daha korkutucu olduğunu fark etti.
As she
Kadın, sonunda çocuğunun anlattığı korkunç varlığı kendi gözleriyle görüyor, hem de çocuğunun odasında, bu ürkütücü figür tam karşısında duruyordu. Artık bu varlığın gerçekten evlerinde olduğunu biliyordu. Kadın canlı yayın açtığında, arka planda korkunç sesler gelmeye başlıyor ve ağlayarak yaşadığı korkunç olayları adeta kanıtlıyor.
Ouais, mais merci Kim, t'es un amour. Mais y a, franchement, il y a des jours, c'est c'est fatigant en fait. En plus, je pense que je suis malade parce que j'arrête pas de vomir et tout. Donc la fatigue, la maladie, et en plus, tu remets les bruits là, de merde là. Pardon.